HZ. İsa Aleyhisselam ve HZ. Mehdi Aleyhisselam gelişlerinden ümidin kesildiği bir dönemde ortaya çıkacaklardır. Peygamberimizin hadislerinde ahir zaman alametlerinden birinin de insanların HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceği yönünde bir ümitsizliğe kapılmaları olduğu bildirilmiştir. Hadislerdeki işaretlere göre ahir zamanda savaşlarla, yoklukla, açlıkla, adaletsizliklerle, ahlaki çöküşle ve çeşitli salgın hastalıklarla iç içe yaşayan kimi insanlar tüm bu olumsuzlukların ortadan kalkabileceğine dair inançlarını yitireceklerdir. Müslümanlar arasında da pek çok kişi altın çağın başlayıp Kur'an ahlakının dünya üzerinde hakim olacağı yönündeki beklentilerini kaybedecek ve fitnelerin artarak devam edeceğine inanacaktır. Hadislerde insanların bu bakış açısıyla Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceğini öne sürdükleri şöyle haber verilmiştir. İnsanların ümitsiz olduğu ve hiç Mehdi Aleyhisselam falan yokmuş dediği bir sırada Allah Mehdi Aleyhisselam'ı gönderir. Mehdi Aleyhisselam, Resulullah'ın bayrağı ile insanların başlarına bela üzerine bela yağdığı ve çıkışından ümit kesildiği bir sırada çıkar. Masum insanlar katloluncaya kadar Mehdi Aleyhisselam çıkmayacak ve katliamlara yerde ve göktekiler artık tahammül edemez bir hale geldiğinde zuhur edecektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde işaret edildiği gibi günümüzde de pek çok kişi HZ. İsa Aleyhisselam ve HZ. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceğini düşünmektedirler. Oysa bu düşünce de ahir zaman alametlerinden biridir. Nitekim bunun tam tersine her iki kutlu şahıs da Allah'ın izniyle bu olumsuz ruh halinin insanlar arasında yaygınlaştığı ve gelişlerinden ümitlerin kesildiği bir zamanda ortaya çıkar. Allah'ın izniyle HZ. İsa Aleyhisselam tekrar dünyaya dönecek ve HZ. Mehdi Aleyhisselam ile birlikte yaşadıkları tüm zorluklara, sayılarının çok az olmasına, kendilerine yardımcı olunmamasına ve hatta onlara karşı olumsuz faaliyetler yürütülmesine rağmen Allah'ın izniyle gerçek din ahlakını tüm dünyaya hakim kılacaktır. Yeryüzü bu mübarek şahıslar gelmeden önce nasıl zulüm ve haksızlıkla doluysa onlar geldikten sonra Rabbimizin izniyle adalet, barış, güvenlik ve bereketle dolacaktır.